Kıvrık sivri gagalı, güçlü ve keskin pençeli, büyük kanatlı kuşlardır. Görme duyuları keskindir. Yükseklerde ikamet ederler. Az yumurtladıkları için yavaş çoğalırlar. En güçlü yırtıcı kuşlardandır. Kartallardan söz ediyoruz. Atmacagiller ailesinden olan bu büyük kuşlar tam anlamıyla uzman pilot ve avcıdırlar. Saldırganlığı zarafetle dengeleyerek yırtıcı kuş unvanını kazanırlar. Kartal kelimesi Latince'de aquila'dır. Koyu renkli anlamına gelen aquilus sözcüğünden türediği düşünülür. Genellikle kahverengi veya gri tüylü oldukları için böyle bir ad uygun görülmüş olabilir. Kartallar, atmacagiller familyasında Accipitriform takımındandırlar. Bir kartal yapı ve uçuş özellikleri yönünden akbabaya benzeyebilir. Ancak kafalarının tüyü ve büyük, kavisli, pençeli güçlü ayakları farklıdır. Ayrıca beslenme alışkanlıkları da farklıdır. Kartallar çoğunlukla canlı avlarla yaşarlar. Kartallar güçleri nedeniyle Babil döneminden beri savaşın ve imparatorluk gücünün sembolü olmuşlardır. Yunan ve Roma kalıntılarında sikke ve madalyalarda bu sembolleri görmek mümkündür. Günümüzde de Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal sembolü kel kartaldır. Filipin kartalı da 1978'den beri Filipinlerin ulusal kuşudur. Ülkemizde ise bir hayli kurum ya da kuruluşun sembolü kartaldır. Türk Hava Kuvvetleri'nin ve Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Harekat Dairesi'nin simgesi kartaldır. Kolundaki brövede kartal resmi olan polisler Özel Harekat Polisidir. Ayrıca Beşiktaş ve Konya Spor Kulüplerinin, HEPAR ve Millet Partilerinin de sembollerinde kullanılıyor. Orta Asya Türklerine de simge olmuş olan kartal, Arnavutluk ülkesinin de simgesidir. Genel olarak diğer uçan yırtıcılardan daha iri ve güçlü olan kartalların kafa yapıları daha büyüktür. Eğri gaga yapısı avlarının etlerini söküp almaya yardımcı olur.
Kaslı bacakları ve kilitlenebilen pençeleri sayesinde kendilerinden daha ağır avları bile uçarak taşıyabilirler. Ayrıca diğer kuşlara göre çok daha yüksekten uçarlar. 3000 metre ile 4500 metre yüksekliğe kadar yükselebilirler. Sadece yüksekten uçarken çok az enerji kullanırlar. Bunun için de uzun kanat uçuşu yaparlar. Saatte 120 kilometre ya da 160 kilometre hız ile gezegendeki en hızlı kuşlardandır. En hızlı kuş ise saatte 390 kilometre hız yapabilen Perigrin şahinidir. Kel kartallar bir taraflarından tüy kaybederlerse dengeyi sağlayabilmek için diğer taraflarından da tüy düşürürler. Kartalların yaklaşık 60 farklı türü vardır. Çoğunluğu Avrasya ve Afrika'da bulunur. Kuzey, Orta ve Güney Amerika ile Avustralya dahil olmak üzere diğer bölgelerde yalnızca 14 tür vardır. Dünya genelindeki kartalların belli başlıcaları, başları belirgin olarak beyaz olan kel kartal, saatte 321 kilometre hızla uçabilen altın kartal, adını Yunan mitolojisindeki kötü huylu yaratıklardan alan harpi kartalları, süzülürken veya dönerek yükselirken kanatlarını yukarı kaldıran Filipin kartalı, 60 cm uzunluğundaki yabani kartallar, hafif yapılı şahin kartalları, temelde balıkla beslenen deniz kartalları, Asya'da görülen yılan kartalları ve küçük kartaldır. Kışı su kenarındaki ormanlarda geçirmeyi tercih eden şah kartal, Türkiye'de de bulunur. Ülkemizdeki yerel adları İmparator Kartal, Uşak Kapan, Karakuş ve Miski Kartal'dır. Şah kartallar yuva bölgesinde avlanmazlar. Ayrıca başka yırtıcıların avlanmasına da izin vermezler. 1 kilometre çapını bulan yuva bölgesinde şah kartalın temel besinleri olan tahtalı güvercin, üveyik, sincap, tavşan ve tilki gibi hayvanlar rahatlıkla beslenip üreyebilmektedirler. Bunun sonucu şah kartal yavrularının avlanma eğitimi verimli olur. Şah kartalın kırmızı listede oluşuna bağlı olarak Azerbaycan, Türkiye, Romanya, Yunanistan ve Ukrayna gibi ülkeler 1990'da Şah Kartal Çalışma Grubu oluşturdular. Bu grup 1996'da açıkladığı Avrupa Aksiyon Planı ile yüksek ağaçlı ormanların korunması, zehirlenmenin önlenmesi, enerji hatlarının oluşturduğu tehlikeler ve yuva soygunculuğu konularında tedbirler oluşturdu.
Zira önceden Balkanlar ve Anadolu'dan Atlantik kıyılarına dek her yerde görülürlerdi. O sırada ise Rusya ormanları ile az sayıda Balkanlarda rastlanıyorlardı. Kartallar diğer yırtıcı kuşlardan daha büyüktür. Küçük kartalın bile boyu 45 ile 55 santimetre arasındadır. Öte yandan daha irilerden, örneğin kel kartallar 71 ile 106 santimetre gövde uzunluğu ve 1,83 metre ile 2,34 metre arası kanat açıklığına sahiptirler. Kartalların en güçlü duyusu görmedir. Bir insana göre 8 kat daha iyi görürler. Göz küresi arkasındaki koni sayıları milimetre kare başına 1 milyondur. Oysa insanda 200 bin olur. Bu koniler renge duyarlı ışığı algılayan hücrelerdir. Bu sebeple kartallar bir tavşanı 3200 metre uzaktan bile görebilirler. Kartalların boyunlarındaki omur sayısının 14 tane oluşu, onların başlarını 210 derece döndürebilmelerini sağlıyor. İnsanın boyun omur sayısı ise 7'dir. Kartallar besin zincirinin en tepesindeki yırtıcılardır. Hepsi etoburdur. Kuş, küçük memeliler, sürüngenler, kemirgenler, amfibiler, balıklar, maymunlar, böcekler, yılanlar gibi oldukça geniş yelpazede bir diyet listeleri vardır. Avlarını etkisiz hale getirmek için onları yüksekten bırakırlar. Kimileri avlarını canlı tüketmeyi tercih eder. Kimileri de avını öldürüp sonra günlerce tüketmeyi seçebilir. Kartalın gözüne kestirdiği bir avın yaşamaya devam etme şansı kalmaz. Ama neyse ki kartallar o kadar sık beslenmezler. Bir kartal 7 haftaya kadar beslenmeden yaşayabilir. Kartalların avlarını kapmada kullandıkları pençeler oldukça güçlüdür. Bu nedenle tutuşları da çok güçlüdür. Bu güç, insanın tutuş gücünün neredeyse 10 katıdır. Dolayısıyla insanlar kavrama işini düşünmek zorundayken, kartallar kavramamak için düşünmek zorundadırlar. Kartallar avlarını tuzağa düşürmek için akıllı taktikler uygularlar. Avlarına güneşe baktıkları taraftan saldırırlar. Bu yüzden de avları göremez duruma gelir. Kartallar, yiyecek ihtiyaçlarının taktik düşünme ve kurnaz hareket etme yeteneklerinin önüne geçmesine izin vermezler.
Kartalların ömrü ortalama 20 yıldır. Vahşi doğada yaşadığı bilinen en yaşlı kartal 38 yaşındaydı. Ancak hayvanat bahçesindekiler veteriner bakımı sayesinde 50 ya da 70 yaşına kadar yaşayabiliyorlar. Bir kartal vahşi doğada 20'li yaşlarında zayıflamaya başlar. Sonunda da iyice zayıflayıp avını yakalayamaz duruma gelir. Keratinden olan kartal gagaları yaşlandıkça bükülür. Pençeleri zayıflayıp gagaları eğilen yaşlı kartalların beslenmeleri de zorlaşır. Bu da yaşamlarını sona yaklaştırır. Kartallar sıcakkanlıdırlar. Vücut ısılarını yayarlar. Ortalama vücut ısıları ise 41 santigrat derecedir. Kartalların kur yapmaları havada, çiftleşmeleri dallarda veya yuvada gerçekleşir. Tek eşli oldukları için çiftleşme de ömür boyu olur. Bir kartal ancak eşi ölürse veya bir yıl kadar yuvaya dönmezse yeni bir eş arar. Ebeveynlik rolünü de ciddiye alırlar ve bu işi ortaklaşa yürütürler. Erkek yuvada yiyecek oluşunu garanti ederken, dişi de her baharda bıraktığı 1 ile 3 yumurtayı sıcak tutar. Kuluçka dönemi yaklaşık olarak 35 gün sürer. Yavru kartallar 12 haftalıkken tam olarak büyürler. Bu dönemde ilk uçuşlarını yaparlar. Yavaş gelişen kartal yavrularının erişkinlere özgü tüyleri ancak 3 ya da 4 yaşında çıkar. Kartallar uçmayı öğrenmesi için yavruyu zorlamazlar. Bunun yerine onlara hazır besin getirme işini ertelerler. İnatçı olan kartal yavruları da zaman alan uçmayı öğrenme işinde asla pes etmezler. İlk 6 haftalık uçuşlarını yuvaya yakın bölgede yaparlar. Yüksekten uçanın yuvası niye yüksekte olmasın ki? Kartallar da yuvalarını uçurumların ya da çok yüksek dalların tepelerine, kolay ulaşılamayan yüksekliklere kurarlar. Yuvasının yapımında beğendiği için kopardığı dalları kullanırlar. Dikenleri de kullanıyorlar. Yuvayı yosun, deniz yosunu ya da bitki saplarından oluşan bir kompozit olan likenle kaplarlar.
Yuvalarıyla gurur duyarlar. Yuva hasar gördüğünde ya da yok edildiğinde telaşa kapılırlar. Uyku rutinini bile izlemeden günün her saati çalışarak yuvalarını düzeltmeye çalışırlar. Buna rağmen yuvalarına sadece yavrulama ve yavruları büyütmek için giderler. Uyuma işini tünedikleri dallarda hallederler. Ayaklarındaki özel mekanizma ile dala tutunurlar. Böylece uyurken daldan düşmezler. Kartalın göç edip etmeme kararı genellikle yaşına ve yiyecek ihtiyacı miktarına bağlıdır. Birçok kartal soğuk iklimden kaçmak için güneye uçar. Yine de bazıları soğukta kalır. KARTALLAR zayıf bir çığlığa benzeyen tiz bir ses çıkarırlar. Ağlamazlar. Filmlerde çoğunlukla kartal görüntüsü üzerine kullanılan yüksek, delici sesler aslında kızıl kuyruklu şahine aittir. Bir kartalın bir insana saldırması çok nadirdir. Tepelere çıkıp onların yuvalarını rahatsız etmediği sürece kartallar da insanları rahatsız etmez. Bir kartalı vurmayı yasaklayan yasa 1940'ta çıkarıldı. Buna rağmen tüyleri için avlanmaları yüzünden 1963'te kartal nüfusu en düşük noktasına ulaştı. 1978'de kartallar nesli tükenmekte olan türler listesine alındı. Günümüzde kartal sayıları artıyor ve artık nesli tükenmekte olan olarak sınıflandırılmıyor. Altayların Moğolistan batısındaki 3000 metrelik doruklarında Bayan Olgi bölgesinde 6000 yıllık bir gelenek yaşatılıyor. Bayan Olgi bölgesinde yaşayan Kazaklardan 250 tanesi kartalla avlanıyor. En çok avladıkları hayvanlar kürkleriyle ünlü tilki ve dağ sıçanı olsa da güçlüleri baykuş, kurt ve kar leoparı bile olabiliyor. Olgi'de her Eylül'de Kartal Avcıları Festivali oluyor. Burada avcılar hünerlerini sergiliyorlar. Ayrıca çeşitli geleneksel Kazak oyunları da oynanıyor. Kazak avcılar kartallara saygılı davranırlar. 10 yıl sonrasında onları doğaya geri salıveriyorlar. Kartalı eğitme ve arada güçlü bir bağ oluşturma becerisi Kazaklarda erkek çocukların erişkinliğe geçişinin de bir göstergesidir. Bunlar insanın vahşi doğa ile bağını sürdürme çabası olarak değerlendirilebilir.